Herkese merhaba. Şu an Karşıyaka Girne Bulvarı üzerindeki kiralık portföyümdeyim. Kapalı olan balkonundan salona giriş yapıyorum. Salonumuz bütün evin genişliği gibi salonumuz da çok geniş. Net 40 metrekarelik bir kullanım alanı var. Ayrı bir mutfak alanımız. Koridordan ilerliyoruz. Burada bir kiler alanı. Burada eskiden kazan daireleri vardı. Böyle bir vestiyer alanı gibi aslında düşünülmüş. Küçük tuvaletimiz. Burada arada bir odamız var. Gördüğünüz gibi banyo alanı. Burada gömme dolabı olan bir oda. Ve yine arkada çok kullanışlı bir balkonu olan üçüncü bir odamız var. 3+1. Ben şimdiden kiralayacak olanlara hayırlı uğurlu olmasını diliyorum.